Peki hocam hangi yaş aralığında e, biz oyun kurmalarını daha çok bekliyoruz? Hangi yaş aralığında ne tür oyunlar oynamalarını bekliyoruz? Yani biz üç yaşındaki bir çocuğun da bir oyun kurmasını bekliyor muyuz? Yoksa bu yaş ilerledikçe oluşan bir şey mi? Ne dersiniz buna? Dönem dönem bakacak olursak mesela bebeklikten o sıfır üç yaş dönemine bakalım.
Evet. Yani çocuktan çocuğa değişmekle birlikte sıfır üç yaşta çok fazla beklemiyoruz. E, çünkü o dönemde çocuk daha bir şeylerin ne olduğunu anlamaya çalışıyor. O kadar anlamlandırma becerisi yok. E, özellikle dört beş yaştan sonra e, çocuklar bunu hani doğal seyirler içinde yapıyorlar. E, dört beş yaştan sonra o oyun kurma tam böyle hani e, gündelik hayattaki yaşam olaylarını canlandırma şeyine sebep oluyor. Ben özellikle şunun üzerinde durmak istiyorum. Oyun deyince evet küçük çocuklar hep e, konuşuyoruz ama bir de sekiz on iki yaş grubu var.
Evet.
E, sekiz on iki yaş grubu da çok oyuna ihtiyacı olan bir grup. Ama bunlar artık oyun zamanı geçti ve bunların artık ders çalışması lazım e, gibi görülüyor. Hatta e, bizim şu anki benim gördüğüm e, ilkokul bire başlayan çocuğa daha bu oyun çocuğu falan deniyor. Ama işte ilkokul iki üç ise artık oyun çocuğu değil gibi. Halbuki ortaokul çocuğu bile oyun çocuğu. E, yani oyunu sadece böyle e, küçük çocuklara yönelik bir şey gibi de konuşmak istemiyorum. Çünkü bu özellikle ebelemeci oyunlar ve daha zor oyunlar, hani böyle az önce hocamın dediği çok e, stratejik oyunlar. Bunlar sekiz on iki yaş çocuklarını e, inanılmaz mutlu ediyor, e, inanılmaz geliştiriyor. Yani onların e, hani hep eğitimsel yönüne değindik. Psikolojik e, rahatlamaları için, duygusal rahatlamaları için de çok önemli. Biz mesela e, kızımla, benim kızım var on altı yaşında, dikiş atölyesi yapmıştık çocuklara. Çanta dikiş atölyesi. Ve o çanta dikiş atölyesinde e, dikiş makinesi sırası beklerlerken hep oyun oynattık onlara. Ben günün sonunda şu farkındalıkla ayrıldım. Aslında oraya gelen çocukların hepsi dikişe de ilgisi olan çocuklardı ama aa yani bu çocuklar oyun oynadıkları için bu kadar mutlu çıktılar bu atölyeden diye bir farkındalık yaşadım. Yani ben hani aralarda canları sıkılmasın diye onlara oyun oynatmıştım. Ama orada oyun onlar için e, çok daha temel bir şey oldu yani. Bunu da yaşayarak gördüm.
Hı hı.
O yüzden oyun bizim için aslında bir damar yolu açma aracı olabiliyor. Yani o sempatik alanı kurduğumuz, çocuklarla bir araya geldiğimizde besleyicilik tarafını kurduğumuz ve işte ondan sonrasında damar yolunu açtıktan sonrasında istediğiniz serumu da, o serumun içeriğini de verebileceğimiz bir tarafa gelebiliyor. Bunun farklı yansımaları var yaş seviyesiyle itibariyle ama hocamın çok haklı dediği işte sekiz on iki yaşı kesinlikle ıskalamamız gerekiyor. Ki zaten sekiz on iki yaş üzerinden değil, ben bir yetişkinle de oyun oynadığım zaman çok mutlu oluyorum. Onların çocuk halini gördüğüm zaman da, çünkü o geçişler çok hikmetli geçişler ve e, böyle bir annesi, babası, zaman devam ediyor. Zamanın durduğu yerde zamanın içine bir zaman alıyormuş gibi bir nostaljik ama aynı zamanda mutlu. Yani nostalji her zaman mutluluk getirmeyebilir çünkü. Ama mutluluk tarafıyla o sürecin içindeler. Burası çok değerli ki biz yetişkin grubuyla da oyunlar oynuyoruz.
Ama bir de önceki soruyla alakalı bir şeyi beslemek istiyorum.
Buyurun.
Her çocuk oyun kurmakla alakalı tabii bir de aile kültürü var. Yani o yaşam kültürünün içinde bir aile kültürü var.
Evet.
Karakteristik çocuklar vardır, mizaç faktördür burada ve genelde biz o mizaçla alakalı sürecin içinde bir değişkenlik çok fazla beklemeyebiliyoruz. Ama bunun da istatistiği çok yüksek değil. Çok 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 az bir oran. Ama aile kültürü meselesi önemli. Yani oynayan yoksa, çocuğa eşlik eden yoksa, çocuk tek çocuksa ya da her istediği gerçekleştirilirken çocuğun e, kendiliğinden sürecinde oyun öncelenmiyorsa o çocukların oyun kurması da çok mümkün olmuyor. Yani çocuk tamamen bir tüketim çocuğu, annesi ona hep tükettiriyor, oyunları da tükettiriyor vesaire. E, bu sefer çocuk zaten yeni bir şeyin ihtiyaç alanında buluşmuyor. Oyun bizim için bir sosyal ihtiyaç alanı ve bize bir E, beceri alanı kazandırıyor. İki, sosyal ihtiyaç tarafında e, özellik dediğimiz otonomi kendisinin sürece katkı sağlayacağı bir tarafa getiriyor ki buranın hiç ıskalanmaması lazım. Çünkü biz şunu görüyoruz artık günün sonunda çocuk adım atıyor, annesine bakıyor. Gideyim mi? Adım atayım mı? Benim bir velim vardı, şey demişti. Hocam biz şu an buradayız ama zaten e, ortaokul üçüncü sınıfı burada tamamladıktan sonra çocuğumla beraber Galatasaray Lisesi'ne gideceğiz. Gideceğiz.
Kim gidiyor?
Yani kim gidiyor?
<laughs>
Şimdi o eşlik fazla olduğu zaman bu sefer o çocuğa da bakıyorsun, o çocuğun hiçbir şeyden farkı, ha, haberi yok. Hiçbir şeyin farkında değil. O kendi sürecine eşlik etmiyorken anne süreci tamamen taşıyıcısı oluyor.
Hı.
Bu sefer bir taşıyıcı form dediğimiz bir şeye geliyoruz. Bu taşıyıcı form bizim için tehlikeli bir form. Biz buradan uzaklaşmamız gerekiyor. Bağışlamak gerekiyor. Yani sürecin içinde biraz o çocuğa alan sağlayacak. Evet, ben onun kendi alanında e, o süreçte kendisini var etmesiyle alakalı süreci kolaylaştırabilirim ki oyun kurmayan çocukta evet anne baba bu rolü alması lazım. Özellikle anne baba diye birleşik söylemek lazım. Çünkü ikisinin bir aradalığı sürecin normalleşmesiyle de alakalı bir karşılık bulduruyor. Babanın bir adım geri kaldığı. Yani mesela şunu söylüyoruz. Çocuk ve oyun. Çocuk ve oyunla bir aradalıkta zaten çocuk oyunu işi olarak görüyor. Baba eğer çocuğu işi olarak gördüğü yerde, işten kastım sempatik taraf, çocukla oyun oynarsa bir kere zaten çocuğun dünyasında ne var onu görür. O tarafa yakınlaşır ki terapinin bir tarafı da aslında buradan geliyor. Yani çocuk aslında size direkt bir cümle olarak sözel formda iletemediği her şeyi oyun üzerinden mesajlandırabiliyor. Ben kızımla evcilik oynuyorum. Duymamam gereken birçok şeyi duyuyorum ama tepki <laughs> göstermeyip o sürecin devam etmesini istiyorum ki haberim olsun. Çocuktan al haberi dediğiniz şeyde o çocuktan haberi nasıl alırsınız? İşte o oyun tarafını kurarak, bir de tabii oyun tarafını kurdurarak, burası da çok değerli.
Hı hı. Yani hocam çocukları e, çok fazla tüketime alıştırıyoruz ve onlara her şeyi hazır sunuyoruz diyorsunuz.
Ee, böyle.
Anne babalar bunu çok sık yapıyor, özellikle şu an modern çağda. Böyle olduğunda da çocuk e, oyun kurma ihtiyacı hissetmiyor. Yani baktığımız zaman oyun kurmak evet çocuklara çok iyi hissettiriyor, mutlu hissettiriyor ama bir yerde de bir çaba gerektiriyor değil mi? Yani bir şeyler üzerine düşünmesi lazım, kafa yorması lazım, belki ilk başta sıkılması lazım, of bunlardan hiçbir şey olmuyor demesi lazım. Sonra tekrar ona biraz daha vakit tanıdığında aa evet şunu yapabilirim. İşte orada o ışığın, lambanın yandığı yer. Buna izin veremiyoruz artık sanırım modern aileler.
İşte bu olsa Sümeyye Hocam, bu olsa oyun kültürü dediğimiz bir başlığı konuşuyoruz biz. Oyun kültürünün içinde büyüyen çocuklar zaten hayatın içinde karşılaşmış oldukları problemlerde daha fazla dirençli. Yani oyunun gelişim noktasında o psikososyal tarafı da konuşmak gerekiyor. Fiziksel tarafı da konuşmak gerekiyor. Mesela psikososyal yeniden başlamak, kaybettiğiniz yerden yeniden başlangıç alanını oyun size sunar. Çünkü oyunlarda her zaman kazanamayabilirsiniz. Oyunlarda varlık yokluk dediğimiz, kazanma kaybetme dediğimiz o alan çok fazla vardır. Ama kaybeden çocuk orada ne yapacak? Depresyona mı girecek? O kesinlikle.
Resmen hayatın bir prototipi.
Yani burada mesela şunu söyleyebiliyoruz. İşte bir e, yetişkin için e, çalışmak neyse, e, çalışmanın karşılığı neyse o sürecin içinde kendisini var eden yerde bir olumlama konuşabiliyoruz. Oyunun olmadığı yerde biz o çocuk için bir problemden, bir depresyon alanından bahsedebiliyoruz. Düştüğün yerden kalkabilmek becerisini sağlıyor bize. Rezilyans dediğimiz sistemin aslında kurulum dosyasını oyunlar bize getiriyor. Ben kendi çocukluğumda hatırlıyorum, belki sizler hatırlarsınız. Kaybettiğiniz her bir oyundan sonrasında ayağa kalkıp o içgüdü alanında beraber, iç motivasyonla şimdi en güzel oyunumu oynayacağım ve size gününüzü göstereceğim dediğimiz yerde hiçbir gerçeklik yok. Ama biz orada bir temessük alanındayız. Ben bunu en iyisini ben yapıyorum dediğimiz yerdeyiz. Bunu bana başkası yapamıyor. Sen yaparsın dediği yer evet eyvallah ama içeriden aldığım zaman bu motivasyonu beni çok daha başka bir yere getirebiliyor. Bu tarafı çok değerli ve e, bizim e, işte yapmış olduğumuz yanlışla beraber doğruyu fark etmemizi sağlıyor.
Hı hı.
Aslında bir muhakeme alanı ve muhasebe alanı sunuyor. Aynı zamanda bir başkasının iyi yaptığı yeri gözlemleyip, yani görü ve öngörü alanları dediğimiz bir yeri getiriyor aslında. Çünkü ben Sümeyye'nin yapmış olduğu performansını görüyorum. O benim için bir görü alanı ve diyorum ki Sümeyye bunları bunları doğru yaptı. Ben bunları tik koyuyorum. Ama bir zaman sonrasında ben de bunları yapabilirim dediğim yerde kendimi aslında kendi hakikatim noktasında hızlandırdığım ve o öngörüyle beraber gerçekleştirdiğim yere de transfer edebiliyorum. Burası da çok değerli. O yüzden şeyi söylüyorum. Ol demeden olduruyor oyun. Yani o süreç gerçekten bu şekilde ilerliyor. Ama burada önemli şey filtre, sürecin içinde olmak.
Evet.
Yani bütün benlikle beraber sürecin içinde olmak. İşte bizim dramada şimdi ve burada dediğimiz. Sen eğer ne kadar şimdi ve buradaysan o kadar da çok farkındalık alanı besliyorsun.
Evet.
Çünkü bakar görmek, bakar ve gö- bakıp da görmemek meselesi olabiliyor. Ama direkt gördüğün yer, transfer ettiğin yer senin için bir deneyim, bir davranış alanı oluşturabiliyor. Burası da çok değerli.
Evet. Evet. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız. Şimdi kısa bir araya gitmemiz gerekiyor. Aranın ardından tekrar sizlerle olacağız. Bizden ayrılmayın.